İlk önce çocuklar mumu yapıştıracağım. Başka hiçbir amacım yok. Mumum şu an burada sabit dursun. Tamam mı? Mumum sabit. Suyumu koydum. Tamam. Şimdi bunu alıp üzerine koyacağım. Ben bunun üzerine koyduğumda içerideki oksijen bittiğinde yalnız sönecek. Ama o sıra suyun şuraya eğilmesi istiyorum. İlk etapta koyduğumda suyun şuradaki yüksekliğine bakın. Sonraki mum söndüğündeki yüksekliğe bakmanızı istiyorum. Eğilin. Şu an bir bakın. Patlayacak. Suyun yükselmesi lazım. Aynı hizada olmaması lazım şu an ama genişim geldi. Güzel değil mi? Çok yakın görmüyorum.
Yok, yükselmedi.
Deney tüpünde çok net de.
Az mı su var acaba?
Yapıştır.
Ha, şimdi yükseldi.
Tamam.
İçerideki basınç düştü ya. Dışarıdaki basınç daha yüksek bir basınç. Ve suyu ne yaptı? İçeriye doğru itti. Dikkat ederseniz şu an az önceki yüksekliğiyle aynı yerde değil. Burada şu an cam şişenin içindeki basınçla dış basıncım eşitlendi. Ama eşitleninceye kadar bu sıvıyı ne yaptı? İçeriye doğru itti. Bir kere daha deneyelim mi? Hatta daha fazla yükseldi. Ben tabii hiç içeriye su kaçışını tamamen